Eğer bir kenti adil bir şekilde yönetmek istiyorsak her yere kural, yönetmelik neyse uygulamamız lazım. İstisnai bir eğer e, olay, kayırmacılık falan yapılacaksa bunun izahını kimse yapamaz. Ben bu konudan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in haberinin olduğuna inanmıyorum. Çünkü hele hele mesele cami, iki cami ortası. Hele hele içki ruhsatıysa ben kesinlikle ama kesinlikle onay vereceğini de düşünmüyorum. Bunu kim yaptıysa aynı şekilde düzeltmesi lazım. Yoksa bakın bu emsal olursa yarın camiye yirmi metre, otuz metre, kırk metre, elli metre olan yerler orayı emsal göstererek belediyelerinin kapısının önünde kuyruk oluşturur. Bize de vereceksiniz der. Çünkü e, emsal her zaman şeydir yani e, yetkililer karşısında e, cevabı olmayan bir sorudur. Emsali var, bana da vereceksin. Bu inşaatta da böyle. Adam gidiyor mesela aynı parselde beş kat vermişsin, on kat vermişsin diyor. Ben de on kat isterim diyor. Onun için bakın kentin içki ruhsatındaki dengeler bozulur. Oranın derhal düzeltilmesi lazım. Yasaya uygun hale getirilmesi lazım.